Baktığımız zaman aslında iki takım da çok hazırlanmıştı maça. Ee, özellikle e, ilk dakikalardan itibaren Sivas'ın e, Galatasaray'ın e, bu sezon yükselişiyle beraber yakaladığı e, iyi rüzgarın en büyük sebebi defanstan iyi oyun kurması ve e, oyunu rakibi üstüne çektikten sonra bul-, bulduğu boşluklarla rakip yarı sahaya yıkmasıydı.
Hı hı.
Bunu Sivas çok iyi hazırlanarak başladı. Özellikle ceza sahasının hemen önünde Donka, Marcao'ya hemen önlerindeki Lemine'ye yaptıkları baskıyla seri pas hatasına çok zorladılar. Çünkü Galatasaray seri üzerinden değil aslında ilk başta Lemina üzerinden oyun kurup ondan sonra seriyle daha derinlemesine oynamaya çalışan bir görüntüdeydi.
Evet. Hı hı.
Bunu e, iyi analiz eden Sivas maçın ilk dakikalarında e, üstün başladı ki zaten hemen bir iki tane pas hatasından ve oyunu ileriye kurduktan sonra da baskıyı kurduktan sonra Sivas golü de çok erken buldu.
Evet, yedinci dakikada buldu.
Bu dakikadan sonra çok farklı da gidebilirdi olaylar ama ondan sonra da aslında Galatasaray'ın e, buraya kadar gel- gelişindeki faktör ortaya çıktı ve Galatasaray hiç demoralize olmadı. Yani o çok önemli bir durum. Sivas deplasmanında direkt şampiyonluğu doğrudan etkileyecek bir mücadelede hiç demoralize olmadan kendi oyununu aynı şekilde oynamaya devam etti. Sivas da istemsizce benim gördüğüm kadarıyla geriye daha fazla yaslanır hale geldi. Yani ilk dakikalarda yaptığı baskıyı bırakıp kendi...
Evet, Rıza Çalımbay da hem e, oyuncularını eleştirdi. Bir türlü ileri çıkartamadım onları dedi.
Aslında bunun da hazırlığını yapmış olması gerekirdi.
Mesela golden sonra.
Yani böyle bir maçta öne geçebileceğini hesap ettiyse böyle bir oyun planıyla ondan sonrasında oyunun e, mühendisliğini yapması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bu bence Sivas'ın eksiğiydi çünkü Galatasaray çok çabuk ipleri kontrol eline aldı.
Hı hı.
iki biri hemen buldu. Yani bir bir, iki bir yaptı. Ondan sonra iki tane çok net pozisyon var. Yani Feghouli'nin karşı karşıya kaldığı var. Onyekuru'nun karşı karşıya, Falcao'nun çok yakın mesafeden e, birazcık kalecinin üstüne giden pozisyonu var ki e, Sivas kalecisi de çok başarılı pozisyonlar çıkarttı bu dakikalarda.
Onyekuru'nun da var.
Yani maç bir anda üç bir, dört bir diye de kopup da gidebilirdi.
Evet, Samassa da çok iyi oynadı.
Aynı Gaziantep maçında Sivas'ın yaşadığı e, o dağılma, dağılma, kırılma gibi bir durum da ortaya çıkabilirdi.
Kırılma gibi değil mi?
Tam o sırada ilk yarı bitince ikinci yarı gene bambaşka bir şablonla başladı Galatasaray oyuna. Birazcık daha oyunu tutayım, birazcık daha e, kontrolü elime alayım derken aslında hiç pozisyon yokken de bir tartışılabilecek bir penaltı pozisyonuyla maç iki ikiye girdi. Ondan sonra zaten tamamen iki tarafta kontrolden çıktı diye düşünüyorum. Yani arka arkaya Galatasaray'ın pozisyonları, boş alanda Sivas'ın pozisyonları. Ama e, genel olarak oyun şablonuna baktığımız zaman Galatasaray'ın alışa geldiğimiz mesela Onyekuru, e, Ömer ikilisi uyumu yoktu. Çünkü e, Sivas burada da çok e, bence taktiksel olarak bir satranç hamlesi yapmış.
Yok, evet.
Onyekuru'ya hiç boş alan vermediler gibi düşünebiliriz. Bir tane bir pozisyon yakaladı Onyekuru yanlış hatırlamıyorsam Seri'nin pasıyla. Onda da Onda da karşı karşıya kaldı, çalımlayamadı.
İkinci yarıdaki pozisyonu mu diyorsun? Karşı karşıya kaçırdı. Evet, ikinci yarıda.
Ee, ama şunu da söylüyor e, Galatasaraylı oyuncular maçtan sonra konuşma fırsatı bulduğum isimler. Özellikle zeminin E, yer yer bozukluğundan, sertleşmesinden, işte o daha önce de konuştuğumuz e, alt yapısındaki o ısınma, soğuma ister istemez toprağı sertleştiriyor ve bu sefer de pozisyonlardan sonra parça parça kopmalar oluyor zeminde.
Hı hı, sert.
Bundan çok yakındılar ki bu bence Sivas'ı da etkileyen bir durum. Yani yüzde elli yüzde elli iki takımın da oyununu etkilemiştir ama e, oynamaya çalışan takımlar, Sivas gibi takımlar, Galatasaray gibi takımlar için maalesef bu tip zeminler e, handikap yaratabiliyor.
Tabii.
Belki daha da keyifli bir maç izleyebilirdik ama genel olarak baktığımız zaman iki takım da kendi alışılagelmiş oyunlarını zaman zaman oyun içinde e, karşı tarafa adapte etti ve iki taraf da dönemsel olarak istediği oyunu oynadı diye düşünüyorum.